Kütahya Valisi Ali Çelik, Kütahya'nın doğusunda eski bir yanardağ olan Türkmen Dağı'nın tüfleriyle meydana gelen, binlerce yıllık geçmişiyle tarihi ayna tutan Frigya vadilerinde incelemelerde bulundu. Ziyaretine Sabuncupınar'dan başlayan Vali Çelik, restorasyonu Kütahya İl Özel İdaresi tarafından tamamlanarak turistlerin konaklama hizmetine sunulan Frig Evi'ni ziyaret etti. Vali Çelik, proje kapsamında seyir terası yapılması planlanan Kartalkaya ile yürüyüş parkuru düşünülen Yılanlı Vadi'yi de inceleyerek bilgi aldı. Vali Ali Çelik, barışın, sanatın, tarımın, ilklerin medeniyeti 3000 yıllık uygarlık Frigya'daki incelemelerini Söğüt, İnli, Sökmen köyleriyle sürdürdü. Friglerden günümüze ulaşan Frig evleri, Frig mağaraları, kaya mezarlarıyla şapelleri inceleyen Vali Çelik, Frigya vadilerinin tanıtılması için gerekli çalışmaların özveriyle sürdürüldüğünü söyledi. Vali Çelik'e AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Murat Koyak, Kültür ve Turizm Bakanlığı Çini Sanatçısı Nida Olçar eşlik etti.